Evet, bir nevi <laughs> sırtı çekerken aldık gibi oldu. Evet, küçük bir şey. Çok iri değil. Seni iyice yormam lazım benim. Evet. Evet. Yani kepçesiz çıkmak tabii ki mantıklı değil ama biraz terse denk geldi diyebiliriz. Neyse, kepçesiz de olsa aldık artık bir şekilde. Oo. <laughs> Yerdeyken almış. Çok iyi. Çok iyisin. Çok iyisin. Şöyle kamera açımıza da bakalım, gayet güzel. Evet, ufak bir şey geliyor. Biraz bana doğru yüzüyor gibi. Ne geldi? İstavrit olabilir mi? Değil. İstavrit değil bu balık. Nesin sen? Nesin sen? Güzel bir mırmır. Güzel bir mırmırsın.